Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kafa Topu ikiye kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle oyna diyelim ve maçımıza geçelim bakalım. Devam hacım, devam de. Bakalım gelecek rakip ilk maçtan bizi yenecek mi? Gel abicim, gel abicim, bak seni bekliyoruz burada. Of, Utku. Utku Pro'su. Bakalım yenebilecek miyiz? Kafasında bir tane daha ayrı, ayrı, ayrıyetten Utku var. Zınk. Aha da kafasından geçti arkadaşlar. Golü buldu. Zınk. Hop. Olmadı. Direğe çarptı, indi aşağı. Zınk. Hayır. Ah, son anda. Zınk. Ah be, olmadı. Şöyle alttan. iki sıfır oldu arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Hop. Geri çevirdik. Geri çevirdik. Geri çevirdik. Zınk. Aha da gol. Vallahi gol oldu arkadaşlar. Harika. Mükemmel. Yan alttan vurdum. Üstten vurdum. Zınk. Geri çevirdi top. Zınk. dört sıfır oldu. Güzel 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 güzel. Maçtan kaçtı arkadaşlar. Rakip maçtan kaçtı. Kaçsın bakalım, kaç kademe yükseldik. O on dokuza yükseldik arkadaşlar. Güzel güzel. Şöyle reklamı da çıksın bakalım. Reklamı da geçtik abicim. Oyna diyelim ve bir sonraki elmas doludu falan diyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben elmasa falan bakmıyorum. Direkt oynuyorum, geçiyorum. Bakalım hala toplarımız kırmızı. Rakip geldi de hocam senin nasıl bir ismin var? üç iki bir hop olmadı. İlk o başladı, yoksa ben başlasaydım kesin goldü. Bak yukarıdan vuruyor arkadaşlar. Kesin gol olacak. O güzel şey yapıyor arkadaşlar. Savunuyor kendini. Kaleden çıkmadığımız için şu an ceza. Aha da attı, attı arkadaşlar be. İlk golü yedik. La yürü la. Ye şunu la. Zınk. Aha da bir bir oldu. Güzel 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 güzel. Aha da ulan be. Dur arkadaşlar, dur dur dur, şu özel şeyi kullanacağım. Özel yetenekleri kullanacağım da kullanamıyorum, bak kendini attı. Bilerekten yaptı herhalde. Lan özel topu kullanacağım ama kullanamıyorum ha. Ha sonunda kullandık lan be, olmadı. Kullanamadık. Aha. Çıkarttı kaleden, hop. Olmadı. Zınk. Gol oldu, yapacak bir şey yok. Gerçi klonu kullansaydım belki o üç tane olmayabilirdi. Derken alttan attık.
Hop. beş üç oldu. Güzel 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 güzel. Zınk. altı üç oldu. Klonu kullansam mı ki? Oo, buzlu, buzlu kullandı arkadaşlar. Kendini Sub-Zero falan sandı. Bak bak bir de artistlik yapıyor ya. beş saniye kaldı. Bitti bitecek. Şöyle hop. Kendini attı mı? Kendini atamadı. Bitti maç. yediye dört. Güzel bak şimdi bakalım şimdi kaç sıra yükseldik. on beşe yükseldik. Güzel abicim, şöyle geç bakalım reklamı da. Reklamı da geçtik. Hemen şöyle tekrardan oynayalım abicim. Bakalım bir sonraki rakip oynasa, oynasana. Bakalım şimdi hangi rakip gelecek, hadi yavrum. Sade şutlaç. Sade sütlaç. Bakalım yenebileceğiz mi? Full dizili çarla gelmiş arkadaşlar. Full art dokuz çarla gelmiş. İlk golünü de attı. Aha. bir bir oldu. Bunu da yenersem var ya çok güzel olur. Alttan falan vurmam lazım zıpladığı zaman. Alttan atabilmem için. Şöyle hop dediğim gibi arkadaşlar alttan hop dedim, top bir anda. Abicim ya çok hızlı oldu. iki iki. Zınk alttan. Olmadı bak bu sefer anladı anladı. Atacağım, alttan atacağımı anladı. Hocam sen çok büyük kafan var ya. Bak sarı kart top derken üç iki oldu. Yenecek arkadaşlar. Beni yenecek bu. Hop direğe çarptı, yere çarptı, hop. Çevirdim arkadaşlar, şöyle bir daha çevirdim. Alttan vuramıyoruz. Zınk. Ya abicim ya biliyordum böyle olacağını. Zınk alttan yok artık öğrendi arkadaşlar. Aha. Fazla top kullandı, hop. Çevir şöyle çevir şöyle çevir şöyle. Ha gol mü oldu? Lan be. Çok fazla top olduğu için arkadaşlar karıştırdım bir an. Al ben de sana yaptım al. Ben de sana yaptım aslanım. Sen de var da bizde yok mu? Zınk. Hadi yavrum ah be. Sonunda kafayla tuttu şöyle üstüne çıktı. İndi yere şöyle vurdum. Şutu. Hop derken beş beş oldu. Bunu yapma be. Klon falan kullanaraktan şey yapacağım diyecektim de. Abicim klon bastım. Klona bastım ya. Abicim klona bastım ya. Ağlama lan ağlama. İki gün kaldı bayrama. Şık.
Derken altı yedi bitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. Sade sutaca. Reklama geçtik. Yine de çok güzel oynadık arkadaşlar. Yani full dizili karakter. Bunu şöyle seç diyelim. Geri gel abicim. Tekrar bir oyna diyelim. Lan hala kırmızı bir şeyler ya. Bir türlü kırmızılığa geçmedi. Turuncu, yeşil, kırmızı. Buğra. Of, yine özel bir karakter arkadaşlar. Kendine dizmiş karakteri. Buğra derken hop. Yapma be. İlk golü yedik Buğra'dan. Abicim iki metre boyum var ya. Kafasından geçmiyor ki top. Öğren de geldi. Tamam abicim. Tamam abicim. Ne yapmaya çalışıyorum Buğra? Hop şöyle derken vurduk mu? Olmadı. Olmadı. Buğra ne ara iki tane attım be aslanım. Derken iki iki oldu. Gel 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 lan yürü lan. Özel şut falan kullanırsa çok sıkıntı. Yapma oğlum, ben vurdum kafayla be. Ben vurdum be. Derken hop lan lan oğlum ya, attım sandım be. Al. Olmadı be. Olmadı be. Bize aha derken attık golümüzü. Bir gol daha atmamız lazım. Buğracığıma. Buğra sen zahmet etme aslanım. Ben atıyorum kendime. Lan Buğra lan yürü lan. Tek gözlü Buğra. Derken beş altı oldu. Bakalım son gol kim atacak? Şimdi şöyle açıldık. Of, altı altı yaptık. altı altı yaptık. Gel abim gel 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 gel. Hop. Şimdi <laughs> kendi yerimize saklamamız lazım. Kendi kalemizden çıkmayalım daha. Sarı kart. Ya abicim ya. Buğra nasıl mutlu? Buğra nasıl mutlu var ya. Aha tutamadık. Bak Buğra nasıl koşa koşa geliyor. Derken üstüne çarptı. Attık attık arkadaşlar. Hop derken bit, maç bitti arkadaşlar. Çok güzel geldik. Sonunda bir saçmalık. Ah. Ulan Buğra. Şansa yandın oğlum, şansa. Yapacak bir şey yok abi. Full dizili karakterler. V S attım abi. Bizim karaktere bak, bir de onların karakterine hocam yürü git ya. Ama şunları açalım, ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Atla diyelim hatta. Açın abicim, bir tanesi tamamlanmış. Aç abicim, atla diyelim, bakalım nereye çıktı. Bunda bir tane oh. Şu ağaç kuyruğu istiyordum arkadaşlar. Şu nadir paketi de açalım, hepsini tuttu. Ben açtı bakalım, atla. Bunda tamamlanan var mı? Var.
Bunu da açtık bakalım, tümünü atla. Tamam, güzel güzel yükseltme falan çıktı arkadaşlar. Bir tane daha varmış. Bir tane daha açtık. Güzel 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 şimdi. Kapat abicim. Başka bir şey var mı? Burada burada daha lan kayıt yerine geldi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dur, yanlış yere bastım. Kusura bakmayın. Bir daha gel şuraya. Şuraya bir daha gel bakayım. Şunları toplayayım da arkadaşlar, ondan sonra videoyu bitireyim. Tamam, güzel abicim, güzel. X M X M geldi, level atlayacak mıyız? Ah be, atlamadık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Başka bir şey var mı alacağımız? Şu, bunlar neymiş? Ya bunlar reklam izletiyor arkadaşlar. Videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.